Biraz bizden mi konuşsak? Yani geçen konuştuk. Ben senin kafanı yarmışım. Sen çeyizine koymuşsun taşı falan. Bir garip muhabbet oluyor öyle yani. Gitmişten değil Demir. Ben şimdi söylüyorum. Ya şimdi boş ver şimdi. Şimdi acele edecek zaman değil ki. Şimdilerde şimdilerden geçiyoruz zaten. Ben yani yorulmuşum ayrı. Sana masaj yapayım o zaman ben. Yap bakayım. Yapayım. yapayım. Aşağı, biraz daha aşağı. Heh. Bu kız bunu kafalar. Tensiyel temasa da başladı. Selam. Bize kahve yaptım. Sebep? Hiç. Karşılıklı içeriz diye. Karşılıklı mı içeriz? Hı. Şu omurlar var ya. Hı hı. Onların arasını bir... Açarsan. Hah. Bak, çikolata var. Hem de en sevdiğinden. Sen beni bunlarla yumuşatacağını mı sanıyorsun? <laughs> Şansımı deniyorum diyelim. Hiç boşuna zorlama. Çünkü sen beni hiç düşünmeden çok zor duruma düşürdün Ateş. Hala aşağıda kızla fingirliyorsun. Yasemin, bak Tamam bu çoğu zaman benim de hoşuma gitmiyor ama ne yapayım ya bu meselesi, inatçı biriyim. Yani her konuda kafama taktığım ne varsa sonucuna ulaşana dek bırakmam. Sen de öylesin. Hmm. Ayrıca dışarıdan bakıldığında mantıksız gibi görünsem de aslında hiç öyle değilimdir. Kendi içimde uzun hesaplaşmalar yaparım. Artılarını eksilerini yazarım, toplarım, çıkarırım. Ben de çarparım. <laughs> Hak edeni öyle bir çarparım ki. Farkındayım. Aynı zamanda fedakar birisinde. Sevdiklerin için her şeyi göze alırsın. Yeri gelir dünyanın en gözü kara insanı olursun. Geri gelir süt dökmüş kediye dönersin. Bazen de gemileri yakar. Kimse için gözünü kırpmazsın. Böyle birisin sen. Aferin. İyi gözlemlemişsin. Aslında çok da ihtiyacım olmadı gözleme. Çünkü biz birbirimize çok benziyoruz. Bana kızma sen de benim gibisin. Benim karakterimdensin. Hatta benim hiç sahip olamayacağım asi, gözü kara, cesur kız kardeşimsin sen benim. Fark etmedim sanma. Ya bana uzak dur derken kendi içini yiyorsun. Uzak duramamaktan korkuyorsun Yasemin. Kabul et. Bak sana söz. Bundan sonra attığım her adımı daha dikkatli atacağım. Ayrıca sana bundan sonra asla yalan söylemeyeceğim. İnanayım mı? İnan. Şöyle... ...bu inancını desteklemek için güzel bir itirafta bulunacağım sana şimdi. Hazır mısın? Ben Ayşen'e aşık oldum. Ne? Aşık mı oldun? Oldum vallahi. Hayır yani bir şey olacağından değil de bir istedim. Sonuçta kardeşler birbirlerine yalan söylemezler. İyi de aşık oldum diyorsun, sonra da bir şey olacağından değil diyorsun. Ayşen senin için heves mi? Yani bilemedim. Şimdi sen de öyle sevince aslında öyle gibi de değil. Başka kim söyledi ki? <laughs> Yok canım kim? Nereden biliyor ki kim? Ne söyleyecek? Hiç kimse bir şey söylemedi. <laughs> Bana bak. Peki Ayşen ne yaptı bu öpüşme sonrasında? Yani... ...tehdit falan etti. Babama söylerim dedi. Babama mı? Sonra da dedi ki karına söylerim. Oradan da tehdit etti. Ben de tabii panik oldum. Dedim ki Ayşen dedim sen dedim yanlış anladım Ben de hiç dedim öyle bir niyetim yok. Bizim benim dudaklarımız öyle dedim çarpıştı birbirine. Yoksa dedim ben hiç dedim öyle biri değilim. Ben dedim karıma aşığım. Biz dedim birbirimizi tutkuyla seven bir çiftiz. Görmüyor musun dedim aynı evde yaşıyoruz. Neler dedim oluyor. Anlattım anlattım. İkna oldu gibi ama olmamış da olabilir. Bilmiyorum yani. Ya Demir'e söylerse? Aşağıda alırsın soluğu. Nerede bunlar ya? sonraki adıma mı geçtiler yoksa? Aman Allah korusun Yasemin. Allah korusun tabii. Yok canım. Benim yapmaz her şey. Nereye? Yemeyecek misin çikolatalı? Ha, ben bademi sevmem ki. İyi tanıyamamışsın demek ki. Aa, bu benim sevdiğimdendi. dendi. pardon.